Altını çizerek tekrar söylüyorum. Çocuk işine geldiği zamanlarda, hoşuna gittiği zamanlarda durabiliyorsa bu çocuk hiperaktivitesi çok düşüktür.
Hı hı. Hı hı.
Anlamlı değildir. Anlatabildim mi?
Evet.
Ama bizim gerçek hiperaktif hasta, hiperaktivite ve dikkat eksikliği hastalığı olan, bozukluğu olan çocuklarda durduramıyor çocuk. İstediği zaman da durduramıyor, istemediği zaman da durduramıyor. Bunun altını çiziyorum.
Çocuğun bu ayırıcı olan özellik bu.
Tabii ikinci bir konu dikkat eksikliği, tekrar söylüyorum bakın. Burada önemli. Dikkat eksikliği bir çocuğun davranışsal alışkanlığı, bozulmuş davranış alışkanlığı. Yani çocuğun beynine bir şey yanlış öğretmişsiniz. Nedir o? Sürekli hareketli bir şey olacakmış. Sürekli. Bunu anneler ne zaman yapıyor biliyor musunuz? Yemek yedirmek için çizgi film izlettiriyor ya. Ondan dolayı oluyor. O zaman işte algı bozuluyor. O zaman böyle dikkat bozuluyor. Çocuk böyle sürekli hareketli bir şey olması gerekiyormuş gibi böyle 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 böyle, ondan sonra dikkat çok kötü noktaya geliyor.